Safari Roleplay sizlere meslek yaparak kolay ve hızlı yoldan para kazanmanıza olanak sağlıyor. Mesleklerimizden birisi olan arsa sistemi ile çeşitli ürünleri arsanıza ekebilir, gübreleme ve ilaçlama ile olgunlaşma sürecini hızlandırabilir, zamanı geldiğinde hasat ederek para kazanabilirsiniz. Bir diğer mesleğimiz olan kamyonculuk mesleğinde ise, sistemin rastgele belirleyeceği güzergahlara mal teslimi yapıp geri getirmeniz takdirinde başlangıç maaşı üç yüz dolar alacaksınız. Mesleği yaptıkça tecrübe puanı kazanacak ve kazandığınız tecrübe puanları belirli bir limite ulaştığında seviye atlayacaksınız. Seviye atladığınızda meslekten alacağınız para artacak ve dördüncü seviyeye kadar artmaya devam edecek. Yeni gelen mesleklerimizden birisi olan madencilik mesleği, kısa zamanda güzel para kazandıran sistemlerimizden bir tanesi. Mesleğe girdikten sonra görev alarak maden ocağına doğru yol almanız gerekiyor. Maden ocağında yapacağınız kazma işlemleri sonrasında aracınıza dönüp başlangıç alanına geri dönmeniz gerekiyor. Geri döndüğünüz takdirde başlangıç seviyesinde seksen dolar alacaksınız. Kamyonculuk sisteminde de olduğu gibi, seviyeniz arttıkça meslekten elde ettiğiniz para da artacak.